Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta korku oyunları oynayacağız. Önceki videoda korku oyunu oynamıştık ablamla beraber. Fakat şimdi ben bir tek oynayayım dedim. Aradaki farkı görün istedim. O zaman arkadaşlar dilerseniz videoya geçelim. Arkadaşlar ilk oyunumuzun adı Işıklar Kapalıydı yanlış hatırlamıyorsam. Tek başıma gireyim ben buna. Eğer bir şey olursa birkaç kişiyle beraber girelim. Oyuna hiç bakmadım. Nedir ne değildir. Burada bakacağız. Normale girelim ya, normal. Şimdi şunları okumamız lazım. Bayağı bir yazı varmış. Begin the night dedik. Şimdi her ışıklar kapandığında şey olacakmış. Kapanıp açıldığında bir event olacakmış. Amin. Şöyle şu araya girebiliyoruz mu? Girebiliyoruz. Anam. Bu ne lan? Bu ne?
Böyle Bahar diye bir mal var. O ses neydi lan? Ananı avradını.
Bu neydi lan? Abi bir şey yok. Anam.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba.
Adamın önüne çıktım. Ben nasıl kaçabilirim?
Yok ya.
Başkasıyla girek abi şimdi de. Bir kişi var bak burada. Çıkmış lan.
Seninle beraber olmak istemiyorum. İstemiyorum seninle beraber olmak.
Milletle gireyim diyorum. Gene gene bak. Ya sabır ya. Yakışıklığa bak be. Ev niye sarmaşıklandı abi ya? Ne diyor bu? Abi ne diyorsun sen? Bir şey yatağın altına girmiş. Ve bu sarmaşıklar artmaya devam ediyor. Nasıl kurtulacağım ben bunlardan? Bir düzenek falan vardır da. Nasıl kurtulacağımı bilmiyorum ben bunlardan ya. Bir şey yürüyor. Kedi sesi miydi o? Merhabalar. Felix. Felix ne yapıyorsun oğlum? Gelme Felix gelme. Senden de korkuyorum Felix. Oğlum o ne? Ah! Lan ne yapıyorsun? Oğlum silah sıkıyor maymun. Lan bu maymun ne yapıyor? Oğlum sakin. Maymun çıldırdı. <laughs> Lan ne yapıyorsun?
Maymun da gitti, canavar da gitti. İyi. Ne oldu? Bir şey olacak mı? İçeri girdi. İçeri girdi. Maymun senin yapacağın işi ben ya. Maymun ortalığın ağzını etmiş. Aa, kazandık, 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 kazandık. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz Mr. Mix diye bir şey. Bu arkadaşla gireceğiz bakalım.
I've been living here for many years, and I've seen many owners of this house. But this one is a completely different story. Big man, yellow skin, crazy eyes. It doesn't take a genius to figure out that this is a bad person. Insane. But this story will not be about him, but about his next victims, who had yet to escape from this horror.
Benim arkadaş nerede? Yok herhalde. Ya Allah.
Gotcha!
Hayır. Ya nereden atlayacağım? Gelsene lan. Gelsene şimdi. Bana nasıl bakıyor oradan? Zıplayamıyorsun değil mi? Şakal. Aa!
Ya sabır! Ya sabır!
Despite desperate attempts, he failed to escape fate and remained forever neither the first nor the last victim of Mr. Mix.
Usanma hocam.
Oha. Şaka gibi. Pişt. Dikkatli dikkatli yani. Şşt, sakin sakin.
Tamam kardeşim, anladım.
Sen burada kal istersen. Yok, kapatılmıyormuş.
Gotcha!
Koş lan koş. Geliyor geliyor geliyor, vallahi geliyor. Oradan atladık mı? Atladık. Gel gel gel. Gel reis ya. Oh, yok olmamış.
<laughs> Ya <laughs> ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Solo Pro. Bro don't bro. Bro don't. Bro don't. Bizde bizde. Adam gibi koy, adam gibi koy, adam gibi koy. Heh. Şu ananı satayım. Solo Pro halledersin. Solo Pro sendeyiz. Bırak. Allah'ım. Solo Pro gel Solo Pro. Koy koy koy. Anayın ya. Solo Pro yaptığın oldu mu şimdi?
Despite desperate attempts, he failed to escape fate and remained forever neither the first nor the last victim of Mr. Mix.